Yaralanmış, 50'ye yakın vatandaşımız maalesef hayatını kaybetmiştir. Artık bu acıları yeniden yaşamamak ve can kayıplarını önlemek için yetkililere bir kez daha sesleniyoruz. Bu yolun yapımı acil bir ihtiyaçtır ve daha fazla geciktirilmemelidir. Sizlerin vesilesiyle bir kez daha bu yolda hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, kederli ailelerine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Katılımınız ve desteğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözümüzü İl Başkanımız Talat Yılaz'a bırakıyorum.
Güvenli yollar hakkımızdır.
Güvenli yollar hakkımızdır. Güvenli yollar hakkımızdır.
Kıymetli basın mensupları, değerli hemşerilerimiz, kadın kollarımızın öncülüğünde bugün burada yıllardır kanayan bir yaraya dönen ve iktidar tarafından bir türlü çözülmeyen Eskişehir Afyonkarahisar çevre yolu Seyitgazili hemşerilerimizin deyimiyle ölüm yolu için toplanmış bulunmaktayız. Bu yolda yıllardır çok ciddi hadiseler yaşandı. Nice can kayıpları, nice yaralanmalar gerçekleşti. Lakin AKP iktidarı bir türlü bu yola bir çözüm bulmayı beceremedi. Daha henüz geçtiğimiz günlerde AKP milletvekili Nebi Hatipoğlu dahi bu durum konusunda acı bir itirafta bulunarak biz kendi iç karışıklıklarımız sebebiyle bu şehre hizmet edemedik. Şimdi de hizmet etmek için paramız yok demişti. 5 milyar 872 milyon TL toplam proje tutarlı Eskişehir Seyitgazi Kırka yolu için <clears throat> 2025 yılında sadece ama sadece %2,86'sı kadar ödenek ayrılmıştır. O da muhtemelen burada aheste aheste gezinen bir iki aracın, kepçenin yakıt parasıdır. Biz de buradan hemşerilerimizle birlikte haykırıyoruz. Yeter artık, sesimizi duyun diyoruz. Eskişehir'imiz bu muameleyi katiyen hak etmiyor. Sırf size oy vermiyor diye bu şehri cezalandırmayı bırakın. Eskişehirliler, Seyitgazililer yeter artık. Daha kaç canımızı bu ölüm yolunda kaybedeceğiz diye soruyorlar.
Yeter, yeter, yeter artık yeter. Yeter, yeter, yeter artık yeter. Yeter.
İktidar mensupları artık bir an önce kentimize ve yurttaşlarımıza karşı yapılan bu ayıbı düzeltmek zorundadır. Söylemekten artık dillerimiz pelesenk oldu. AKP iktidarı bu ülkeyi yönetemiyor. İktidar mensupları tüm yurttaşları kapsayarak beklentisiz bir şekilde halk için hizmet üretmeyi beceremiyor. Sırf yıllardır Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları tarafından yönetildiği için Eskişehir'e üvey evlat muamelesi yapıyorlar. Eskişehir Afyonkarahisar çevre yolu bu şehrin kanayan bir yarasıdır. Bu yarayı çözmek ise iktidarın görevidir. Bizler burada polemik yapmak için değil, AKP iktidarına işinizi yapın demek için toplandık. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan henüz geçen hafta şehrimize geldi. Gelmeden önce de Eskişehir'e müjdelerimiz var naraları atıldı. Bir umut diyerek yıllar sonra belki akıllarına gelmiştir diyerek hemşerilerimiz bekledi. Ancak bu ölüm yolu gene iktidarın aklının ucundan bile geçmedi. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi yeter artık. Sesimizi duyun. Hemşerilerimizi bu çileden, bu korkudan artık kurtarın.
Hükümet sesimize ses ver. Hükümet sesimize ses ver. Hükümet sesimize ses ver.
Bu yolda hayatlar kaybolmasın.
Bu yolda hayatlar kaybolmasın. Bu yolda hayatlar kaybolmasın.
Sevgili hemşehrilerim, değerli basın mensupları, bugün Seyit Gazi'mizde Seyit Gazi'nin ölüm yolu dediği ve gerçekten de yıllardır onlarca hemşerimizin hayatını kaybettiği yoldayız. Niçin? Çünkü 22 yıllık tek başına iktidar bu yolu yapmıyor. Yapamıyor. Artık Türkiye'yi yönetemediği gibi kurumları da yönetemiyor. Israrla, inatla biz bunu söylemeye devam edeceğiz. AKP'nin şimdiye kadar gelmiş geçmiş bütün milletvekillerinin bu yoldan utanması gerekir. Çağ atladığını iddia eden, uzaya araç gönderdiğini iddia eden, Amerika'nın, Almanya'nın kıskandığı bir iktidarın şu yolu yapmaması Bu yaşayan insanlara büyük bir saygısızlıktır. Bilerek ve isteyerek bu suçu teşvik edenlerin de hesap verme zamanı yakındır. 2025 yılı bütçesine konulan ödeneği il başkanımız söyledi. Komik ve insanlarla dalga geçer gibi bir bütçeleme sistemiyle Türkiye'yi yönetemezsiniz, yönetemiyorsunuz. Seyit Gazi'mizin bu çilesine son vermek için ısrarla ve inatla dile getirmeye devam edeceğiz. İktidarın anlayıncaya kadar, iktidar anlamıyorsa düşünceye kadar bu mücadeleye devam edelim. Bu yolu bir an önce yaptıralım. Hepinize saygılar sunuyorum.
Güvenli yollar hakkımızdır.
Teşekkürler Başkanım.
Güvenli yollar hakkımızdır. Güvenli yollar hakkımızdır.
Sayın İl Başkanım, Odunpazarı Belediye Başkanım, Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcım, İl Kadın Kolları Başkanımız, Seyitgazi, Tepebaşı İlçe Başkanlarımız, Odunpazarı İlçe Yönetimimiz, Kadın Kolları, Tepebaşı Odunpazarı yönetimlerimiz, değerli hemşerilerim, değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz. Öncelikle burada toplanmamızın gayesi yıllar boyunca aslında adını söylemeye dilimin varmadığı ölüm yolu için geçen yıl içinde başlamış faaliyetlerin bunca yıldır neden yapılmadığını sormak ve bundan sonra da daha hızlı bir şekilde çalışarak bundan önce olan yüzlerce kazada yaralanan binlerce vatandaşımız ve vefat eden 70'i geçik vatandaşımızın aslında niye geciktirir, niye bu hale geldi, niye bu kadar yıl sonra bu yola başladığını sormaktır. Tabii ki Eskişehir'in güneye açılan penceresiyiz. Seyitgazi ilçesi olarak 92 kilometrelik bir karayolu ağımız vardı. Biz yıllarca gerek meclislerde gerek yerel basında, genel basında bunu dile getirdik. Dedik ki burası ülke ekonomisine çok katkısı olan eti maden işletmelerine giden, buradan Afyon'a, oradan Antalya'ya, İzmir'e açılan bir pencere. Bizi cezalandırmayın, seçim arasında vaatlerle geçiştirmeyin. Yıllarca bunu söyledik. Ancak 2024 yılında bazı bölgelerde yapılan çalışmalarla karayolunun yapılacağı bize söylendi ve biz de görüyoruz. Biz istiyoruz ki bundan sonra burası daha hızlı bir şekilde yapılsın, daha çok kaynak aktarılsın. İl başkanımızın söylediği gibi Buraya ayrılan ödeneğin %2,86'sı ayrılmasın. Daha fazla ödenekle bu yolumuz bir an önce bitirilsin ve hemşerilerimiz, vatandaşlarımız, belki dışarıdan gelen turistler burada kazalar yapıp ölmesin, yaralanmasın. Ben artık her yerde bu lafı söylemekten artık utanır oldum. Ölüm yolu deyince insanlarımız da buradan korkar hale geldiler ve bu yolu kullanmıyorlar. Biz istiyoruz ki daha fazla insanımız bu yolu kullansın, daha fazla turist çekelim, Seyitgazi'miz daha gelişsin, Eskişehir'imiz tabii ki çok güzel ilimiz, Afyon'a, Kütahya'ya, Antalya'ya buradan açılabilsin. Biz yetkililerden buraya daha fazla önem vermelerini, bundan sonra işi daha sıkı tutup bizi böyle seçimlerde değil de her zaman hatırlamalarını istiyoruz. Ben bu konuda sadece Cumhuriyet Halk Partili ya da muhalif düşünen vatandaşlarımızı değil, AK Partili vatandaşlarımızı da göreve davet ediyorum. Buranın daha hızlı yapılması için onların da kendi görüşte oldukları partilerine, yetkililerine, görevlilerine bunu haykırmalarını diliyorum. Bize katıldığınız için, bize destek verdiğiniz için de değerli basın mensuplarımıza da hepinize de teşekkür ediyorum.
Kaza değil, ihmal öldürür.
Kaza değil, ihmal öldürür. Kaza değil, ihmal öldürür.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber.
Kurtuluş.